Bizim geçen haftalarda da manşetten verdiğimiz bir haber var. Keşan Belediyesi kamusal eşitlik ilkesini unutuyor başlığıyla bir haber yayınladık.
Evet.
Keşan Belediyesi kurumsal sayfalarındaki paylaşımlarında son zamanlarda artarak işte muhalefet partilerinin meclis üyelerini hedef alan ve suçlayan paylaşımlar yapıyor.
Evet, şu anda da ekranlarda zaten en son yapılan bir paylaşım var.
Evet, mesela geçen hafta işte olağanüstü meclis toplantısından sonra tekrar bir stüdyo çalışması yapılmış. Meclis toplantısında konuşulanlar, Sayın Helvacıoğlu'nun sözleri, işte karşılıklı konuşmalar, bunlar bir açıklamayla verilmiş belediyenin sayfasında. Ne demiş mesela orada? Bir hayır da Erikli için mesela.
Bir hayırda Erikli için merak etmeyin, bunu da biz halledeceğiz.
Güzel gibi gibi şeyler. Şimdi ne yazdığı çok önemli değil. Encümen toplantısı paylaşımında da işte gelmediler falan filan diye. Şimdi Sayın Helvacıoğlu tabii bir siyasetçi, bir belediye başkanı, seçilmiş bir insan. Tabii ki siyaset yapacak. Kendi sosyal medyalarında, internet sitesinde, dışarıda şifayen ya da basın aracılığıyla bunları normal karşılıyoruz ve yadırgamıyoruz ama Keşan Belediyesi'nin bunlara alet olması bizi üzüyor. Neden? Çünkü Keşan Belediyesi Keşan halkının belediyesi. Bunu daha önce haber yaptık, daha önce söyledik, konuştuk, yazdık, çizdik. Yani Keşan Belediyesi denen kurum Sayın Helvacıoğlu'na oy vermiş, vermemiş. A partili, B partili, C partili ya da partisiz. Her vatandaşın belediyesi. O belediyeye Keşan'da yaşayan herkes su faturası ödüyor. Keşan'da yaşayan herkes çevre temizlik vergisi ödüyor.
Evet.
Evi olanlar emlak vergisi ödüyor. Ya da işte bir takım ödemeler yapıyor. Ve buraya yapılan tüm hizmetler bu paralarla yapıyor. Veya işte dışarıdan krediler alınıyor. O kredileri de halk ödüyor. Faizlerini de halk ödüyor. Yani Keşan Belediyesi'ndeki arkadaşların, özellikle basın bürosundaki arkadaşların artık bu konularda biraz adil ve tarafsız davranmasını rica ediyorum. Şimdi Sayın Başkan diyor ki meclis toplantısında personel sayısı meselesi. Belediyeye otobüs şoförü alınmamış diyor. Otobüs şoförü alabilirsiniz Sayın Başkan. Yani otobüs şoförü almak çok zor bir şey değil. Ama siz ne yapıyorsunuz? Basın bürosuna hala personel alıyorsunuz. Size basın personeli yetmiyor. Neden yetmiyor? Çünkü bu arkadaşlar sizin peşinizde koşup sizin haberlerinizi yapmaktan artık o kadar yoruluyorlar ki birim değiştirmek istiyorlar. Yeni kan, yeni taze kan ihtiyacı hissediyorsunuz. Ve bunu sadece kendi propagandanız için yapıyorsunuz. Ben bunu artık Sayın Helvacıoğlu'nun durdurmasını istiyorum. Bir Keşanlı vatandaş olarak. Kendisine, makamına ve yaptığı işlere saygımız sonsuz mutlaka ama Keşan Belediyesi bu halkın belediyesidir. Keşan Belediyesi 100 yıllık bir geçmişe sahiptir. Belki daha bile fazla logosunda yazdığına göre. Lütfen artık bundan vazgeçilsin. Yani ben <clears throat> psikolojik harekat taburunda askerlik yaptım. Ben orada bu kadar propaganda görmedim. Yani Neyin peşinde? Neden sürekli suçlayıcı ifadeler, hedef bu insanlar da biz de eleştiriyoruz. Herkes eleştiriyor. Meclisi de çok eleştirdik. Muhalefeti de çok eleştirdik. Ama kimse kimseyi bu şekilde hedef göstermemeli. Buna dikkat etmek lazım diye bu konudaki söyleyeceklerim bunlar.
Şimdi ben de şunu söylemek istiyorum sevgili izleyenler. Sosyal medya paylaşımları, kendi sosyal medya paylaşımları tabii ki Sayın Helvacıoğlu'nun kendi şahsi sayfasında yaptığı paylaşımlardır ve buna kimsenin karışması mümkün değildir. Ona hiçbir lafımız yok. Ama kendi şahsi paylaşımlarını belediyenin sosyal medyasında paylaşılması çok büyük bir yanlıştır. Ve ben bu konuyu daha önce Sayın Başkan'a, Sayın Helvacıoğlu'na şu bir basın toplantısında sormuştum. Kendisi bana benim yaptığım doğrudur ve bundan sonra da paylaşımlar yapacağım şeklinde cevaplandırdı. Bilmiyorum ama bu çok büyük bir yanlış ve bu paylaşımlar halen devam ediyor. Ben de halen bu paylaşımları yapmasının yanlışlığını tekrar altını çizerek dile getirmek istiyorum ve Sayın Başkan'a da şu soruyu buradan sormak istiyorum. Sayın Başkan, o zaman belediye meclis üyeleri de belediyenin sosyal medyasında şahsi paylaşımlarını yapmak isterse ne yapacaksınız? Onlara da izin verecek misiniz? Yani burası belediyenin bir kurumsal sayfasıdır. Bu çok önemli. Başkan Bey bunu anlayabilmeli ama maalesef bu ısrarında devam ediyor. Yine en son kendi sayfasında yaptığı bir paylaşımda da az önce de işte ekranlarımıza verdik. CHP'li encümen üyelerinin katılmadığı bir encümen toplantısını önce kendi sayfasında, Mustafa Helvacıoğlu sayfasında paylaşıyor. Daha sonra da bunu Keşan Belediyesi'nin sayfasında. Yani bilmiyorum artık, ben takdiri bizi izleyenlere bırakıyorum ama Keşan Belediyesi'nin hiçbir sosyal medya hesabı, altını çizerek söylüyorum, Keşan Belediyesi'nin hiçbir sosyal medya hesabı kimsenin babasının malı değildir. Bir kamu hesabıdır diyorum ve takdiri de bizi izleyenlere bırakıyorum.